Arkadaşlar selam. Videoya geçmeden önce size bir çeviri uygulaması tanıtmak istiyorum. İsmi HiNative. Arkadaşlar HiNative 120'den fazla dil içerdiği için aradığınız dili bu programda bulmanız mümkün. HiNative'i iOS ve Android cihazlarınızdan indirebilir ve internet tarayıcınızdan kullanabilirsiniz. Girişte e-mailinizde, Twitter veya Facebook hesabınızda programa üye olduktan sonra çok basit bir arayüze programı kullanmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu programda çevirinin hatalı olmasının olasılığı çok çok düşük bir seviyede, hatta yok denilebilir. Çünkü sorduğunuz sorunun cevabını oranın yerlileri, o dili ana dili olarak kullanan insanlar cevaplıyor. Örneğin Almanca bir şey sorduk, ana dili Almanca olan insanlar size geri çevirinin cevabını veriyor arkadaşlar.
How are you?
Uygulama bununla sınırlı değil. Örneğin kafanıza bir kelime veya cümle takıldı. Bunun telaffuzunu öğrenmek istiyorsunuz. Sesli bir şekilde soru sorup sesli bir şekilde de cevap alabiliyorsunuz. Hatta ve hatta bir yere seyahate gideceksiniz. Oranın kültürel özelliklerini merak ediyorsunuz. Bunun da cevabı HiNative'de. O ülkeyi favori ülkeniz olarak seçip ardından soruyu yönelttiğinizde oranın vatandaşları size kısa bir süre içinde cevap verecektir. HiNative'in ana özelliklerini kullanmanız tamamen ücretsiz. Ayrıca HiNative'in premium versiyonu var. Ve bu versiyonla birlikte bir sürü ek özellik açılıyor. Özellikle de 10 premium bilet dediğimiz her ay sorduğunuz tamı tamına 10 sorunun listenin başında gözükmesi özelliği bir hayli popüler. Evet arkadaşlar, bir çeviri uygulamasından çok çok daha fazlası olan HiNative'i aşağıdaki açıklama kısmında verdiğim linklerden indirebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Ders, derste dinlenir lafına canı gönülden inanıyorum. Ve ben de dersi derste dinlediğim için çalışmam gereken tüm dersler hakkındaki öğrenmem gereken her şeyi biliyorum. Bu yüzden çalışmama gerek yok. Şakaydı. Bir fen liseli asla tedbirini almadan sınava girmez. Of. Kaç saattir çalışıyorum ya. Saat kaç olmuş ki acaba? Ama kaç saattir sen telefonla mı oynuyordun? Ben de seni ders çalışıyor sanıyordum. Puh senin gibi evlada. Saatlerdir ders çalışıyorum ama annem beni telefonla oynarken gördü. Artık yaşamanın bir anlamı yok.
Bu ne ya? Herkes defter kitap paylaşıyor. Sınav falan mı var acaba? Bugünlük bu kadar yeter. Geç. Kafam o kadar dolu ki. Ne yapalım? Yarınki sınava hazırım. He, demek yarın sınav var. Hikaye zamanı. Hikaye. Bugünlük bu kadar yeter.